Herkese merhaba. Bugün yüzdeki lekeleri yok edici pirinç maskesi hazırlayacağız. Pirinç maskesi uzak doğulu kadınların güzelliklerini ortaya çıkartan bir rutin haline gelmiştir. Japon kadınların güzellik sırlarından bir parçası haline gelen pirinç maskesinin yapımına başlayalım. Bir çay bardağı pirincimi hemen tencereye aktarıyorum ve üzerine iki su bardağı su ekleyip ocağıma alıyorum. Muhallebi ya da mama kıvamına gelene kadar iyice kaynatıyorum pirincimi. Pişirdiğim pirincimi hemen blenderıma aktarıyorum. Pirinç cilde parlaklık verirken kırışıklıkları da azaltmaya yardımcı olur. Cildin kan akışını iyileştirirken kolajen üretimini de artırır. Cildimizdeki gözenekleri sıkıştırırken renk eşitsizliği ve matlığı da giderir. Cildi sıkılaştırır ve daha bir elastik yapıya bürünmesini sağlar. Pişen pirincimi robotuma boşalttıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı döküyorum. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı bu karışım için yeterli olacaktır benim için. Yağımızı ekledikten sonra üzerine bir çay kaşığı da gliserin ekliyorum. Gliserin ciltteki lekeleri çıkartmak için etkin bir maddedir. O yüzden çok önemlidir. Son olarak da iki çay kaşığı kadar avokado yağı ekliyorum. Avokado yağı cildimizdeki ölü hücrelerden kurtulmaya yardımcı olurken yeni ve pürüzsüz bir cilde kavuşmamıza yardımcı olur. Şimdi robotumun ağzını kapatıyorum ve hepsini birden robottan geçiriyorum arkadaşlar. Hepsini robottan geçirdikten sonra artık maskemiz hazır hale gelmiş durumda. Bu karışımın tamamını küçük bir kavanoza boşaltaraktan buzdolabında bir hafta boyunca saklayabilirsiniz.
Hazırlamış olduğumuz bu maskeyi haftada üç kez kullandığımız takdirde zaman ilerledikçe yüzümüzdeki lekelerden kurtulduğumuzu gözlemleyebilirsiniz. Maskemizi yüzümüze sürdükten sonra yarım saat ya da bir saat yüzümüzde beklettikten sonra ardından yüzümüzü soğuk suyla yıkayaraktan ve daha sonrasında yüzümüzü kuruladıktan sonra yüzümüze nemlendirici sürmeyi unutmuyoruz. Sizlerle birlikte cildimizdeki lekelerden kurtulmak için en etkili maskeyi yapmış olduk. Sadece cildimizdeki lekelerden kurtulmakla kalmayıp cilt tonumuzu açmak için de bu maskeyi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Henüz kanalıma abone olmayanlarınız varsa bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İyi ya da kötü yorumlarınızı alt kısma yazarsanız ben de size bu konularda dönüş yapabilirim. Beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın.